Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir eğitim videosu ile yine karşınızdayım. Bugünkü eğitim videomuzun e, içeriği dorse sökmek ve dorse takmak nasıl yapıyoruz? Yapılan yanlışları ve doğruları göstereceğiz burada. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar dorsenin altından çıkarken ayakları indirmeden dorseyi düşürüyorlar. Bunlardan bahsedeceğiz e, sırasıyla adım adım. Geçen geçmiş geçtiğimiz günlerde yine dorsenin arasında sıkışıp rahmetli olan bir arkadaşımız var. Buna istinaden geçtiğimiz videoda da bahsetmiştim. Fakat bunu görsel olarak bir tane video yapar mısın diye söyledi arkadaşlar. Yeni başlayacak olanlar, bu işe yeni gönül vermiş, yeni başlayacak gençler bu videoyu tamamını izlemeden şu torse kesme ve torse çekiciyi, torseyi takmayı kesinlikle yapmasın. Önce şu videonun dibinden başına kadar izlesin, sonra yapsın. Yapılan yanlışlardan bahsedeceğim. E, doğrular ve yanlışları ikisinden de bahsedeceğim. Şimdi bizi takip et Fırat Ateş. Öncelikle ne yapıyoruz? Öncelikle çan güvenliğimiz arkadaşlar. Böyle geliyoruz. Arka tarafta öncelikle dorse imdadımızı çekiyoruz dostlar. Bu çok önemli. Yapılan en büyük yanlış dorsenin imdadını çekmemek ve plate'i çekip altından çıkmak. Şimdi arkadaşlar şu kırmızı olan dorse imdadımızı çektik arkadaşlar. Yaklaştır biraz daha görsünler. Birinci ilk yapmamız gereken dorse imdadını çekmek. Hiç daha dorseye dokunmadan dorse imdadını çekmek. Daha sonrasında hemen güvenlik amacıyla burada her dorsenin iki tane takozu var. Takozumuzu araç ne tarafa meyilliyse altına koyuyoruz. Takozumuzu koyduk. Daha sonrasında arkadaşlar üçüncü yapmamız gereken konulardan bir tanesi eldivensiz kesinlikle hiçbir şeye ellemeyin. Direksiyonda yağlama oluyor. Buna çok dikkat edin. Eldivenlerimizi takıyoruz. Gel Fırat. Üçüncü yapacağımız işlem hemen burada şöyle yaklaş yaklaş yaklaş. Bileytimiz var. Şu bileyt bak. Önce kendinize çekiyorsunuz, sonra çekiciye doğru bak. Çekiciye doğru çekip tırnağı takıyoruz. Bak tekrar yapıyorum. Kendine çekip çekiciye doğru çekip bırakıyorsun tırnağı. Üçüncü kademe. Sonrasında arkadaşlar gel böyle aracımızı çalıştırıyoruz. Sonrasında arkadaşlar altından dört parmak ileri alıyoruz arabayı. Yani plate pimden kurtarana kadar. Dört parmak ileri alıyoruz. Şu lastiğe tut. Bakın ne kadar alıyorum. Bakın. Bu kadar. Bitti. Dört parmak ileri aldık aracı. Aracı dört parmak ileri aldık. Neden dört parmak ileri aldık? Plate'teki yağ plate'teki yağ kaybolmasın. Yani plate'in pimin oradaki yağ giderse, altına sürülürse dorseyi tutar. Gel abi, ondan da bahsedeceğim. Daha sonra Pimden kurtardık aracımızı. Adım adım devam ediyoruz. Tingil kaldırmaya veriyoruz. Oraya tut. Tingili kaldırıyoruz arkadaşlar. Ne yaptık? Sonuna kadar kaldırdık. Tamam mı? Tamam. Gel şimdi böyle. Sonraki adımda ayaklarımızı indiriyoruz. Yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi ayağı indirmeden kabloları söküp altından çıkıyor, dorseyi düşürüyor. Yeni başlayanlar bu videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Şimdi ayağımızı indiriyoruz. Hemen ayağımızı indirelim. Sonuna kadar indirmeyin. Mesela şu an sonuna kadar indi ya. Böyle bir tur boşluk yapın. Bir tur. Yüklerken daha rahat, yani tekrar kaldırırken daha rahat olsun. Şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Eğer ki arabanız meyilliyse arka dorse körüklerini salın. Gel onu da göstereyim size. Arkadaşlar, eğer ki arabanız rampa aşağı meyilliyse mutlaka bak şu dorse körük indirme kaldırma ileri doğru itiyorsunuz. Bunu mutlaka salıyorsunuz. Arkaya aşağı doğru salıyorsunuz. Bunu unutmayın. Bu da çok önemli. Sonrasında gel. Bir sonraki adımda arkadaşlar mutlaka araç stop halinde olması lazım arkadaşlar. Şu kabloları takarken özellikle A B S kablosunu takarken arabayı çalışır vaziyette takarsan beyine zarar verirsin. Mutlaka bu kabloları takarken çıkarırken aracının stop halinde olması lazım. Şimdi sırasına göre önce nereden başlıyoruz? Kırmızıdan başlıyoruz. Neden? Kırmızı pesleme dedik. Pesleme. Sarısı kontrol hattı diyoruz sarısına. Sırası bu. Sökerken. Takarken de tam tersini yapacağız. Önce sarıyı takacağız, sonra kırmızıyı. Neden? Kırmızıyı önce takarsak dorse yürüme yapabilir. Ama biz tabi önlemlerimizi aldık. Sonra A B S'mizi çıkartıyoruz. Sonrasında elektrik kablomuzu çıkartıyoruz. Yerlerine koyuyoruz. Buraya kadar tamam. Bir sonraki adımda yapmamız gereken arkadaşlar, yine arabamızı çalıştırıyoruz. Bu sefer ne yapıyoruz? Körükleri aşağı salıyoruz. Gel böyle. Şimdi bu şekil altından çıktığımız zaman arkadaşlar yaklaş. Bilekteki bütün yağ buralara kadar geliyor. Bütün kablolar yağlanıyor. Onun için bir karış ileri alıyorsunuz. Bilekten çekiciyi salıyorsunuz aşağı doğru. Hemen onu salalım.
Şimdi salıyoruz. Bakın oraya tut, şuraya şuraya bak. Şu an dorse çekici plate'i dorseden ayırıyoruz. Körükten körükleri saldım. Görmüş olduğunuz gibi şu an ayırdık. Şu anda kablolarımız çıkartılmış. Pimden de kurtarmışız. Körükleri saldık. Dorse ile çekicinin hiçbir bağlantısı yok. Tamamen bağım dışı oldu yani. Takozumuzu taktık, imdatımızı çektik. Ayaklarımızı indirdik, dorseyi saldık. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bileği dorseden çıkana kadar bu şekil çıkacağız. Sonradan bileği körükleri dengeye alacağız. Neden dengeye alacağız? Çamurluklara lastikler değer, çamurluklara zarar verir. Altına toplar onu. Şimdi bir ileri alalım. Örnek veriyorum. Bakın şimdi. İleri aldık. Şimdi dengeye alıyoruz. Bastık. Dengeye aldık. Şimdi dengemizi aldık. Hemen şuradan dönelim. Tekrar dorseye gireceğiz. Çekiciyi dorseye nasıl bağlıyoruz? Bir de ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle dorsenin altına girmeden önce şöyle yaklaş. Körüğümüzü aşağı salıyoruz. Neden? Şu görmüş olduğunuz yağ direkt buraya geliyor. Şuraya geliyor. Buradan körük, buradan kaldırmayı verdiğimiz zaman buradaki yağ direkt buraya oluyor. Daha sonrasında kablolar yağlanıyor. Üstümüzü batırıyoruz. Pantolonumuz batıyor. Arabanın içi yağ oluyor. Onun için öncelikle dört parmak kala körüğü kaldıracağız. Hem bileğitteki yağ sağa sola bulaştırmayacağız. Şimdi altına giriyoruz. Öncelikle altına bir girelim. Körüğümüzü saldık. Ufak ufak altına giriyoruz. Saldık. Şimdi ver bana kamerayı. Onu tut. Şimdi arkadaşlar şöyle dört parmak kala görmüş olduğunuz gibi şuradan tutayım. Şu seviyeyi ayarlayın kendiniz. Bakın şöyle zoom yapalım. Şöyle zoom yaptık. Dört parmak kala duruyoruz. Bileğitin yağı sağa sola bulaşmasın diye kaldırmaya vereceğiz. Yapılan yanlışlar bir tanesi Aldık kumandamızı. Kaldırmaya veriyoruz. Veriyoruz kaldırmaya. Bakın e, bilek değdiği zaman bırakıyoruz. Bakın. Şu an değdi. Bilek değdiği zaman bırakıyoruz. Bazı arkadaşlar tamamen kaldırıyor. Tam kaldırdığı zaman bu sefer sert bir şekilde pime vurduruyor. Şöyle tut. Şimdi geliyoruz. Gelmeden önce mutlaka A P S kablolarını takmadan önce, A P S kablolarını takmadan önce araç istop halinde olması lazım arkadaşlar. Jackları takarken önce sarıdan başlıyoruz. Sökerken kırmızıdan başladık. Takarken sarıdan başlıyoruz. Sarı jackımızı takıyoruz. Sonra kırmızı jackımızı takıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra elektrik A P S'mizi takıyoruz. Bu A P S'miz. Sonrasında elektriğimizi takıyoruz. Jacklarımız takıldı. Sonra güvenli bir şekilde aşağı iniyoruz. Burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi hafifçe ne pime vurmadan, pime çok hızlı vurdurmadan geri geliyoruz. Bakın. Bakın. Bu kadar. Girdik altına. Bunun kontrolünü sağlamamız için ileri şekilde hafiften oynatıyoruz şöyle. Sıkıntı yok. İmdadımızı çekiyoruz. Sonra kaldırmaya veriyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Dorseyi oraya tut. Dorseyi kaldırıyoruz. Neden kaldırıyoruz? Çünkü ayakları kaldıracağız. Dorseyi sonuna kadar kaldırdı. Arkadaşlar ayaklarımızı kaldırıyoruz. Ayakları kaldırıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ayakları kaldırıyoruz. Kaldıralım ayaklarımızı. Ayağımızı kaldırdık. Bunu tekrardan yerine takıyoruz. Sonraki yapacağımız işlem, bir sonraki yapacağımız işlem körükleri dengeye alıyoruz. Gel.
Kumandamız orada. Körükleri dengeye almak için şu denge düğmesine bir sefer basıyoruz. Tut oraya. Dengeye geliyor. Dengeye aldık. Körüklerimizi dengeye aldık. Sonrasında gel abicim. Bu arada çekicinizin imdadı mutlaka çekili olduğundan emin olun. Dorse imdadını buradan saldığınız zaman çekicinin imdadı çekili değilse araba yürür gider. Buna çok dikkat edin. Takozu almıyoruz. Olur da çekicinin imdadını çekmediysek orada takılalım diye. Kırmızı butonu ileriye doğru basıyoruz. Dorse imdadını boşa çıkartıyoruz. Sonrasında takozumuzu alıyoruz. Takozumuzu yerine koyuyoruz. Yerine koyuyoruz. En son yapacağınız işlem, kamerayı ver bana. Arkadaşlar, çok da emin olabilmeniz için şurada bir pim var. Şurada. Şurada bir pim var. Bir pim var arkadaşlar. Şöyle zoomluyorum. Şurada karşıda bir pim var. Pim yerine oturdu mu oturmadı mı diye, pim yerine oturdu mu diye buradan da lamba tutup görebilirsiniz. Şu şekilde olması gerekiyor. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, torse takma ve sökme işlemimiz bu kadar. Bu işe gönül veren, yeni başlayan genç kaptanlar bu videonun tamamını izlemeden bu torseyi sökme ve takma işlemini yapmasın. Özellikle ayakları indirmeden torsenin altından çıkıyorlar. Torse çok düşüren oluyor. Özellikle şu garajda da birkaç sefer denk geldi bunlar. Bu videonun tamamını izlesin. Ona göre torseyi kessin, torseyi taksın. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.